Evet arkadaşlar, bu videomuzda da sabit fonksiyon hakkında konuşacağız. Sabit fonksiyon dediğimiz f fonksiyonu herhangi bir sabit sayıya eşit olduğunda biz buna sabit fonksiyon diyoruz. Sabit fonksiyonun farklı bir versiyonu da bize rasyonel olarak verdiğinde ax artı b, cx artı d şeklinde herhangi bir sabit fonksiyon verdiğinde de bu tarz sorularda da şu şekilde yapıyoruz. X'lerin katsayıları oranı sabitlerin katsayılarının oranına eşittir diyeceğiz. Yani sabit fonksiyon dediğinde ya fonksiyon c sabitine eşit olacak ya da bu şekilde rasyonel olarak verdiğinde de ne diyecekmişiz? X'lerin oranı sabitlerin oranına eşit. Tabi buradaki öncüller x kareli olabilir, x küplü olabilir. Yani derecesi aynı olan ifadelerin katsayıları oranlarını birbirlerine eşitleyeceğiz. Şimdi sıradaki soruya bakacak olduktan sonra tanımlı olduğu aralıkta fx fonksiyonunu vermiş, sabit fonksiyon ise demiş a artı b nedir? Az önce ifade ettiğimiz gibi x karelerin katsayıları oranları, x'lerin katsayıları oranlarına, o da sabitlerin oranlarına eşittir diyeceğiz. A'nın dokuzu oranı eşit olmalı birin eksi üçü oranı, o da eşit olmalı eksi ikinin b'ye oranı. Buradaki üç eşitlikten a ve b'yi bulmaya çalışalım. Şimdi bu ilk iki eşitlikten birbirlerine eşitleyecek olursak içler dışlar çarpımı yaptığımızda eksi üç a eşittir dokuza, a'yı buradan eksi üç olarak bulmuş oluyoruz. Sonra son iki eşitliği birbirlerine bağladığımızda içler dışlar yaptığımızda b eşittir eksi üç ile eksi ikiyi çarptığımızda artı altı olarak sonucumuza ulaştık. Bize neyi istiyor? A artı b'yi istiyor. A artı b eksi üç artı altıdan artı üç olarak sonucumuza ulaşmış oluyoruz. Diğer soruya baktığımızda da f sabit fonksiyon, g birim fonksiyon ise aşağıdaki eşitlikleri vermiş ve sorulanı bize yazmış. Biz bir önceki videomuzda birim fonksiyondan bahsetmiştik. Birim fonksiyon, bir daha hatırlatalım, İçiyle dışı aynı olan fonksiyonlardı. F sabit fonksiyon ise F sabit fonksiyon ise biz buna C sabiti adını verelim. G birim fonksiyonsa içiyle dışı aynıdır diye ifade etmiştik. Şimdi buradan F sabit fonksiyon olduğunda F A yerine C sabitimizi yazdık. G A yani içiyle dışı aynı olacak. A diye yazdık. Eşittir on iki diye bulduk. Sonra diğer ifadeye geldiğimizde F neydi? Sabit fonksiyondu. O halde F'in yerine C sabitini yazdık.
G iki A yani içiyle dışı aynı olacaktı birim fonksiyon olduğundan dolayı eşittir yirmi diyerek ikinci denklemimizi de bulmuş olduk. Elimizde iki tane denklem var. Ne yapacağız şimdi? Herhangi A'yı veya C'yi yok ederek A ve C ifadelerini bulmaya çalışalım. Yukarıdaki ifademizi eksiyle çarparsak eksi C eksi A eşittir eksi on iki diye bulduğumuzda elimize iki tane denklem oluştu. İki tane denklemi alt alta topladığımızda C'ler gitti. Buradan eksi A, iki A daha A, eksi on iki, yirmi daha A'nın sekiz olduğunu bulmuş olduk. Yukarıdaki denklemlerden herhangi birinde A'yı yerine yazarsak sekizi, C'yi bulabiliriz. C artı sekiz eşittir on iki. sekizi de karşı tarafa yolladığımızda C'yi de dört olarak bulmuş olduk. Şimdi geldik sorulana. F neydi? Sabit fonksiyondu. Yani C denilen ifadeydi. A neydi? A ifade G A da birim fonksiyondu. Yani içiyle dışı aynı olacaktı. Bizden istenilen C eksi A. C'mizi dört bulmuştuk. A'yı da sekiz bulmuştuk. dörtten sekizi çıkarttığımızda eksi dört olarak bulmuş olduk. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Daha soru çözümleri ve videolarımız gelecek.